Küresel ısınma sürecinde 1, 2, 3, 4 olayların oluşum sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Atmosferdeki karbondioksit miktarının artması, karasal ekosistemlerde rekabetin artması, sera etkisi sonucu hava sıcaklığının artması, buzulların erimesi. Evet, şimdi burada ilk önce karbondioksit miktarının artacağını söyleyebilir miyiz? Evet, ilk önce karbondioksit miktarı artacak. Bunun sonucunda ne olacak? Hava sıcaklığının artması meydana gelecek. Yani sera etkisiyle hava sıcaklığının artması, bunun neticesinde buzulların erimesi, evet 4, 3. sırada meydana gelecek. Buzulların erimesiyle de karasal ekosistemlerde rekabetin artması meydana gelecek. Bu sıralamayı hangi seçenekte görüyoruz? Bu sıralamayı B seçeneğinde görüyoruz. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. Ototrof canlıların tamamında aşağıda verilen özelliklerin hangisi ortak olarak gözlenir? İnorganik madde oksidasyonu ile enerji etme bu kemosentetiklerde, fotoototroflarda görülmez. Klorofil molekülüne sahip olma kemosentetiklerde görülmez. Işık enerjisini kimyasal enerjisine dönüştürme bu kemosentetiklerde görülmez. Ökaryot hücre yapısına sahip olma, evet bu bakterilerde görülmez. Karbondioksit özümlemesi bütün ototrofların ortak özelliğidir. Bir besin zincirini oluşturan 1, 2, 3, 4, 5 canlılarının dokularında biriken toksik madde miktarının çoktan aza doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi en çok burada hangisinde meydana gelecek? Kartalda meydana gelir. En çok kartalda meydana gelir. Kartaldan sonra yılan da meydana gelsin. Yılan ne ile beslenir? Yılana baktığımız zaman kurbağa ile beslenir. Evet, kurbağa ile beslenir. Kurbağa neyle beslenir? Çekirge ile beslenir. Çekirge neyle beslenir? Çayırla beslenir. Yani 1 ile başlayacak, 3 ile bitecek. 1 ile başlayıp 3 ile biten seçenek hangi seçenek? A seçeneği. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak.
Karbon ve azot döngüsü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Fotosentez ve kemosentez olayları atmosfer karbondioksitini azaltır. Bu doğrudur. Azot bağlayan bakteriler havanın serbest azotundan faydalanabilir. Evet. Atmosfer karbondioksitinin aşırı artması küresel ısınmaya neden olur. Sera etkisinden dolayı. Evet. Karbondioksitin sera etkisini azaltmak için üretici canlıların sayısını artırmak gerekir. Doğrudur. Azot döngüsünde yer alan canlılar karbon döngüsünde görev yapmaz demiş. Kesinlikle yaparlar. Bunlar birbiriyle bağımlıdır. Ve cevap E seçeneği olacak. Bir besin zincirinde üreticiden son tüketiciye doğru aktarılan enerjinin azalma nedeni 1-2-3 durumlarından hangileriyle açıklanabilir? Enerjinin bir kısmının canlıların kullanması bununla açıklanabilir. Enerjinin bir kısmının ısı halinde kaybedilmesi olabilir. Enerjinin bir kısmının metabolik atıklarda depolanmış olarak kalması. Evet, bu da mümkündür. Cevap 1, 2, 3'ün beraber olduğu E seçeneği olacak. Aşağıdaki grafikte bazı ekolojik birimlerin tür çeşitliliği bakımından ilişkisi verilmiştir. Buna göre X, Y, Z ekolojik birimleri aşağıdakilerden hangisindeki gibi eşleştirilebilir? Tür çeşitliliği en fazla olan Z, sonra Y, en az olan ise X. Şimdi X burada ne olabilir? Popülasyon olabilir. Y burada komünite, Z ise biyosfer olabilir. Yani buna göre baktığımız zaman sorumuzun cevabının B seçeneğinin olması gayet normal. Evet, en büyük X, yani biyom olamayacağı için, biyosfer olamayacağı için, yani burada komünitede olamayacağını düşünürsek, çünkü en büyük Z'nin popülasyon olamayacağını düşündüğümüz zaman cevap B seçeneği olacak. Yukarıdaki faaliyetlerden hangileri ayrıştırıcı canlıların temel görevlerinden değildir? Karbondioksit özümlemesini gerçekleştirmek ayrıştırıcıların görevi değildir. Karbondioksitin atmosferde birikmesini önlemek, bu da ayrıştırıcıların görevlerinden değildir. Canlı atıklarının organik kısmında bulunan karbonu karbondioksit şeklinde açığa çıkartmak, evet, bu ayrıştırıcıların görevi olabilir. Cevap değildir dediği için 1 ve 2 olacak. Yani C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur.
Karasal bir ekosistemde bitki örtüsünün tahrip edilmesi durumunda 1, 2, 3 grafiklerinden hangileri çizilebilir? Bitki örtüsü tahrip edildiği zaman biyoçeşitlilik artmaz. Birinci grafik olmaz. Erozyon zamanla artar mı? Evet, artar. Toprağın su tutma kapasitesi zamanla azalır mı? Evet, azalır. Evet, 2 ve 3 çizilebilir. Yani sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. Madde döngülerinde görev alan 1-2-3 canlılarına hangileri inorganik maddeleri organik maddelere dönüştürebilir? Nitrifikasyon bakterileri bu işi yapabilir. Saprofit mantarlar yapamaz çünkü bunlar çürütücüdür. Otçul hayvanlar, evet bunlar da tüketici oldukları için yapamazlar. Cevap yalnız 1 olacak. Yani A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Bir ekosistemde bulunan buğday bitkisine karbonu işaretli karbondioksit veriliyor. Bitkiler karbondioksidi fotosentezde kullanarak glikozun yapısına katıyor. Glikozun yapısındaki karbon atomunun atmosfere dönüşü aynı besin zincirinde yer alan canlılarda gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisinde en kısa yoldan gerçekleşir? Evet, farenin glikozu solunumda kullanması, çekirgenin glikozu hücrelerinde depolaması, buğday bitkisinin glikozu solunumda kullanması en kısa yoldan atmosfere dönmesini sağlar. Yani yolu uzatmadan direktmen kendisinin kullanması. Cevap C seçeneği olacak. Yandaki şekilde farklı türlerin oluşturduğu popülasyonların dağılımı verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? K popülasyonun yok olma tehlikesi diğerlerinden daha fazladır. Çünkü en dar alanda yaşamaktadır ve etrafını da L popülasyonu sardığından dolayı böyle bir sıkıntı olabilir. N popülasyonunu oluşturan bireylerin tamamı M popülasyonu ile rekabet etmektedir. Yani böyle bir şey olabilir mi? Tabii ki olur diyemiyoruz. Tamamı rekabet niye etsin? Bir kısmı ortak yaşam alanlarında olabilir. K popülasyondaki bireyler yaşam alanı için L popülasyonu ile rekabet eder. Çünkü K'nın hepsi L'nin yaşam alanında olduğundan dolayı buna evet diyoruz. Cevap 1 ve 3 olacak. 1 ve 3'ün beraber olduğu seçenek C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur.
Yandaki şekilde besin zincirini oluşturan canlılar gösterilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 yorumlarından hangileri yapılabilir? Z türü ototroftur. Evet, Z'ye baktığımız zaman burada hem X'e hem T'ye vermiş. Evet, o zaman bu ototrof doğrudur. T canlısı hücre dışı sindirim yapabilir. T canlısının burada saprofit olduğunu söyleyebiliriz. O zaman bu hücre dışı sindirim yapabilir. X, Y, Z, T canlıları tüketicidir demiş. Şimdi X, Y, T canlıları. Evet, Z üretici ise diğerleri tüketicidir. Bu da doğrudur. Cevap 1, 2 ve 3'ün beraber olduğu E seçeneği olacak.